Kıymetli Hocam Mehmet Yıldız Beyefendi ile beraberiz. Değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah. Sizler de iyisiniz inşallah.
Elhamdülillah, şükürler olsun değerli hocam. Kıymetli hocam, bugün bir ufuk insanını, diğer bir ifadeyle mümin kardeşinin ahireti için endişe içerisinde yaşayan ya da Müslüman kardeşinin günahına ağlayabilen, hayatını tamamen buna vakfeden, hatta zindanlarda, hücrelerde, öte yandan saldırılarla ve her türlü ama her türlü belki de işte bağışlayınız bunları söylemekte bile beis görüyoruz ama aşağılanmaları bile göze alarak ömrünü imana ve Kur'an'a hizmet eden Hazreti Üstad'ı, Üstad Bediüzzaman'ı konuşmak üzere beraberiz. Özellikle 19. ve 20. yüzyılda Hazreti Üstad'ı anlayabilmek için o dönemde genel manada dünyada ve Türkiye'nin bulunduğu o konjektürdeki coğrafyada ne tip sorunlar vardı, Müslümanlar ne gibi sorunlarla karşı karşıyaydı, Hazreti Üstad hangi sorunların arasında bu hizmete omuzladı ve bu dava için adım attı? Bunları bir okumak isteriz.
Herhangi bir şahsı incelemek, yaşamış olduğu devri idrak etmek, öncesinde ve sonrasında meydana gelen hadiseleri iyi okumak ve o zaman dilimi içerisinde o şahsın neler yaptığına, nasıl yaptığına ve niçin yaptığına esasında bir atfı nazar etmek çok önemli geliyor bana. Öteden beri tarihe mal olmuş bir takım şahsiyetleri incelemek, onlardan alınması gereken dersleri çıkartabilmek her müminin gayeyi hayallerinden birisi olması lazım diye düşünüyorum. Tabii bir anda 14 asır öncesine gidiyorum bir parantez açmak için ve Kur'an-ı Kerim'deki bir ayeti kerime takılıyor. Ve tilkel eyyâmü nudâviluhâ beynen nâs. Biz günleri insanların arasında evirip çeviririz. Bir dairesel şeklinde. Bugün belki birilerine bayram, yarın ama başka birisine bayram. Aynı mevsimlerin birbirini takip ettiği gibi beşeriyetin kendine göre insanlığın yaşamış olduğu dönem ve devirler de dairesel bir şekilde esasında böyle evrilip çevriliyor. Kur'an böyle ifade ediyor.
Evet.
Bundan dolayı nasıl ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geldiğinde dünya bütün yönleriyle sukut etmişti. İnsanlık adeta bitmiş, tükenmişti.
Nasıl Allah'ın emriyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o peygamberane, peygamberlik tavır ve düşüncesiyle bir anda insanlığın makus talihi nasıl değişti? Çünkü o peygamberdi. وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى ile mazhardı. O kendi kafasına göre konuşmaz. O ne konuşuyorsa, o ne yapıyorsa vahyin ışığı altında onu yapıyordu. Bundan dolayı insanlık kısa süre içerisinde çok ciddi mesafe aldı. Hastalık esasında aynıydı. Tedavi de esasında aynı. Teşhisi iyi koyduktan sonra şayet tabip ve doktor olanlar bu işin mahiri ise hastalık kısa süre içerisinde toparlanır ve iyileşme sürecine girer. Hemen gelelim 19. asır, hatta bir bakıma 18. asır, 19, 20. asır. Hani dünyada çeşitli cereyanların böyle yer yer kendisini gösterdiği dönemler vardır. Materyalizmin farklı farklı izimler altında kendisini gösteren, dünyevileşmenin, sekülerleşmenin, bir bakıma hedonist bir akımın meydana gelmesinin temeline baktığımız zaman orada alemi İslam üzerinde çok ciddi bir takım plan ve projelerin olduğuna şahit oluyoruz. İslam'ın, Kur'an'ın ilk emri malum, oku. O günkü cehaletin karşısında ancak Kur'an oku diyerek bu insanlığın felaha kavuşacağını ifade ediyor. Okumakla, ama neyi? Kendisini, evreni, yaratılış gayesini, maksadını ancak fark ederek, okuyarak bu noktaya gelebilir. Hemen yer yer ben her iki tarafa doğru gidip geliyorum. 19. asra baktığımız zaman yeryüzünde yani cehaletin kol gezdiği, iftirakların tohumlarının atıldığı, aynı zamanda müminleri bir ve beraber yapan en önemli umde, faktör neyse onun tahrip edilmesiyle karşı karşıya kaldığımızı görüyorum. Bundan dolayı mesela bir İngiliz bakan, Müslümanların elinde bu Kur'an olduğu müddetçe Biz onlara hakiki anlamda hakim olamayız ifadesi, Kur'an-ı Kerim'i lafzan, kitap bakımından almak mümkün değildir. Çünkü Cenab-ı Hak inna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Muhkem bir surdur bu. Muhakkak ki Kur'an'ı biz indirdik ve onun da koruyucusu biziz. Yani Allah garanti altına almış. Lafzını alsalar, kitabı elimizden alsalar, şu anda bile Fatiha'dan Nas'a kadar hiçbir tarafa bakmadan aynısını yazacak yüz binlerce, milyonlarca belki hafız vardır.
Evet.
Bu Cenab-ı Hakk'ın özel bir muhafazasıdır. Ancak ne yapabiliriz ki Kur'an'ı ellerinden alalım? Kur'an ne emrediyor? İnsanları ondan soğutalım. Neyi yasaklıyor? Onu cazip hale getirelim. İşte bunu Van'da Tahir Paşa, Van valisi Tahir Paşa'nın getirmiş olduğu bir gazeteden Bediüzzaman Hazretleri okuyunca tabiri caizse ben o tabiri kullanmak istemiyorum. Bir şeye döndü denir ya. <clears throat> Ben de der Kur'an-ı Kerim'in sönmez ve söndürülemez bir güneş olduğunu, ebediyen bu güneşin parlaması gerektiğini Allah'ın izniyle onlara göstereceğim, ispat edeceğim der. Tabi sistematik olarak çeşitli alanlarda dünyada çok ciddi bir rüzgar estirdiler. Mesela sosyal alanda, kültürel alanda, eğitim alanında, medya alanında, siyasal anlamda dünyada çok ciddi menfi kelimesini kullanırsam beni yadırgamayın lütfen.
Estağfurullah.
Menfi anlamda çok ciddi rüzgarlar esti. İnsanımız, alem İslam erozyona tabi tutuldu. Sağımızdan esen rüzgarlar bir şeyler kopardı götürdü. Solumuzdan esen rüzgarlar da bir şeyler kopardı. Önden, arkadan, alttan, üstten rüzgarlar, fırtınalar öyle müthiş esiyordu ki ve fırtınanın en dehşetlisi neye maruz kaldığımızı bilememe fırtınasıydı. Bu fırtınalar, kasırgalar bizim ruh dünyamıza uğradı. Bizim kalbimizi perişan etti. Bizim duygularımızı adeta felç etti. Bizim bakış açımızı değiştirdi. Olaylara artık bakarken daha farklı bakmaya başladık. İşte böyle bir erozyonla alem-i İslam, bütün Müslümanlar yaşamış olduğu, bugün 1,5 milyara bali, artısı eksisi mutlaka vardır.
Boğuşurken.
Bu topluluk gerçekten çok perişan oldu.
Şimdi bu perişaniyet karşısında biraz sonra açabilirim. Sistematik gelinen bu sosyal alanda, kültürel alanda, eğitim alanında, medya alanında, siyasal anlamda öyle şeyler yaşandı ki sendeledi insanımız. Bundan dolayı Hazreti Üstad kurt diyor gövdenin içerisine girdi, fark etmek mümkün olması zorlaştı. Çünkü gövdenin içerisinde. Eskiden diyor düşman dışarıdan gelirdi. Onu fark ederdiniz. Ona göre tedbir alırdınız. Ama şimdi öyle değil. İşte bundan dolayı bu sistematik olarak biraz evvel saymaya çalıştım ve buna benzer daha sayılabilecek farklı faktörlerde bütün insanımızın ruhu, kalbi, duyguları, beyni, her şeyi tabiri yerindeyse esir alındı. Ve öyle bir sarhoşluğa itildi ki insanımız ne yapacak? Nasıl konuşacak? Nasıl davranacak? Nasıl bir mücadele ruhunu elinde tutacak? Bunu bilemez vaziyetteydi. Buna benzer dünyanın çeşitli yerlerinde Müslümanların yaşamış olduğu ülkelerde farklı farklı belki insanlar çıktı. Şöyle yapsak daha iyi olur dediler. Şöyle yapsak daha iyi olur dediler. Ama bütün bunlarda da çok ciddi bir neticeye gidildiğine şahit olamadık maalesef. Şimdi Hazreti Üstad'ı ele alırken bir Bediüzzaman Hazretlerini ifade etmeye çalışırken yaşamış olduğu dönem, ondan evvelki Osmanlı'nın gelmiş olduğu, yaşamış olduğu bu topraklarda nelere maruz bırakıldığını, hangi erozyonlara maruz bırakıldığını ve o topraklarda nelerin olduğunu esasında görmemiz bakımından çok önemlidir. Yani bir şiir alanında, bir edebiyat alanında öyle şeyler, öyle kitaplar yazıldı ki okuyanların kafaları bir anda karışmaya başladı. Medya alanında öyle bir noktaya gelindi ki ben isim vermeyeceğim müsaade ederseniz. Mesela dünya çapında öyle ajanslar vardır. 7 bin, 8 bin civarında aboneleri vardır mesela. Mesela bir abonesi Japon Yomiuri gazetesi 14 milyon satıyor. İşte The Sun gazetesi mesela işte şu kadar satıyor. İşte filanca radyo, filanca televizyon vesaire. Medya alanında bu ağ yani istediği haberi istediği şekilde verebilme gücüne sahip.
Bu ağ
Müslümanlar bunun karşısında yapacakları bir şey yoktu. İnanın 1996 yılıydı. Bulunduğum yere uzak doğudan bir heyet gelmişti. 6 ay Türkiye'ye getirmesi için bir arkadaşımız ancak ikna edebilmişti. Sebep? Biz Türkiye'ye gidemeyiz. Orada bizi öldürürler. Orası şöyle bir ülke. Nereden bu kanaate vardınız dedim ben.
Filanca filanca vesaire buna benzer farklı kanallarla alakalı farklı televizyon, medya vesaire oradan edindiğimiz intiba bu oldu dediler. Bundan dolayı meğersem Türkiye böyle değilmiş. Bir algı meydana getiriliyor esasında. Eğitim alanında deyip geçemezsiniz. Eğitim bir Müslümanın daha geniş ifadesiyle bir insanın olmazsa olmazıdır. Ama eğitim tabiri caizse bizim işimizdir. Yani bizim işimiz derken Müslümanı kastediyorum. Çünkü kitabımız oku diyor. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu diyor. Müslümanın feraseti ve basireti çok önemlidir. İttekû firasetel müminin. Müminin ferasetinden çekinin diyor. Çünkü onda öyle bir firaset vardır ki Allah'ın nuruyla bakar meselelere. Gözlüğü odur tabiri caizse. Bundan dolayı bunu elde edebilmesi için çok ciddi okunması lazım. Böyle mi oldu? Eğitim alanında dünyada neler yaşandı? Ben kimseyi suçlayamam. Ve bunu söylerken de suçlama maksadıyla bir durumu tespitle alakalı söylüyorum. Dünyanın çeşitli ülkelerinden ülkemizde Abdülhamit bir rapor hazırlanmasını istiyor. Farklı ülkelerin ülkemizde açmış olduğu okullarla alakalı bir rakam, bir tespit yapın diyor.
Rakam. Hı.
Osmanlı topraklarında, alem-i İslam'da 5000 civarında okul açıldığı raporu geliyor önüne. Yumruklarını sıkıyor.
Hazreti Üstad.
Hayır, Abdülhamid.
Abdülhamit. Ha.
Şakaklarına götürüyor. Hıçkıra hıçkıra, hüngür hüngür ağlıyor. Biz neden bunu fark edemedik? Sadece şu Anadolu topraklarında 500'e yakın okul. Eğitim çok güzel bir şey. Açılsın.
Yani sistematik olarak bir boşluk yakalanmış.
Amenna.
O boşluktan sızılmış.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani
Günümüzün insanının ruh dünyasına, beyin fakültelerine girebilecek ama şüphe meydana getirebilecek bir takım şeyler meydana gelmiş. Ve sarsılan ne olmuş? İman sarsılmış. Allah Resulüne bakış açısı sarsılmış. Belki temelde çok ciddi sağlam bir temel var. Ama üzerindeki kolonlar, üzerindeki kirişler tahrip edilmiş. Şimdi siz bir binanın tahrip edildiğine şahit olduğunuz zaman gidip o binanın dış boyasıyla mı ilgilenirsiniz? Depremlerde yaşadık bunu. Kolonları kesmiş, bina yıkıldı deprem anında. Kirişlerini kesmiş. Öyleyse biz tamamen bununla alakalı Kolon, kiriş ve temel üzerinde yeniden yoğunlaşma ile esasında karşı karşıya kalmamız lazım. Yoksa sözünüzü de ben böyle çenem düşük herhalde biraz.
Estağfurullah. Estağfurullah hocam, rica ederim.
Yani
Üstadı bir programa sığdırmamız imkansız. Şimdi bunları tespit ettikten sonra o döneme karşı üstadın takındığı bir tavır, bir refleksi, bir üslubu var. Böyle bir yıkılmışlık ve bir deprem hali. Üstad nasıl bir davayla, nasıl bir üslupla ortaya çıkıyor ve oradaki temel davası ne? Yani herkes başka bir şeyden bahsederken üstadın bahsettiği, yani deyimlerine türkü başka bir türkü. Onu biraz konuşalım istiyorum.
şimdi dediler ki ilimle din farklıdır. İkisini ayrı ayrı mütalaa edelim. Ayrı ayrı değerlendirelim. Neden ayrı olsun? İlimle din birbirinden niye ayrı olsun? İlmi yaratan Allah değil mi? Kainattaki, evrendeki fizik, kimya, biyoloji, astronomi, tıp, bütün bunlar pozitif ilimler. Buradan çıkarılmadı mı? Şu evreni kim yarattı? Allah Celle Celaluhu. Dini kim gönderdi? Allah Celle Celaluhu. İnsanı kim yarattı? Allah Celle Celaluhu. Ya üçü arasında bir tenakuz olur mu? Ama dediler ki biz ikisini ayrı mütalaa edelim. Dini camiye hapsedelim. İlmi laboratuvara hapsedelim. İkisi birbirinden ayrı bir hayatını devam ettirsin. Şimdi bağışlayın.
Estağfurullah.
Bir sperm hücresi tek başına bir insanın meydana gelmesi için yeterli mi? Ovum hücresine ihtiyaç var.
Evet.
Yani erkek ve dişi, lütfen beni bağışlayın.
Estağfurullah.
Bir zigot meydana getirmezse, plasentaya yapışıp, o yapışmasının da enteresan bir noktası var. Oradan bir şeyi emmezse, beslenmezse 9 ay 10 gün sonra ortaya çıkamıyor. Öyleyse ilim ve din birbirini tamamlayan faktörler. İkisi birbirinden ayrı olamaz. Ama o yaşadığımız dönem içerisinde sistematik olarak ikisinin birbirinden ayrı olduğuyla alakalı çok ciddi şekilde altyapı yapıldı. Onu ayrı değerlendirelim. Şimdi buraya Allah'ı peygamberi koyma. Bak biz ilimden bahsediyoruz. Hayır. Veya bir başka birisi aya çıkıldı dendiği zaman yok canım. Aya nasıl çıkılacak yani? Halbuki Kur'an-ı Kerim'in Rahman suresinin 2. sayfasında ya ma'şerel cinni vel insi in istata'tum en tenfuzu min aktaris semavati vel ardı fenfuzu la tenfuzuna illa bi sultan fe bi eyyi alai rabbikuma tukezziben. Ayet kerimesine baktığımız zaman semalara çıkmayla alakalı orada bir mesaj var. O mesajı bir Müslüman nasıl görmez?
Evreni Allah yer yer bizim gözümüzün önüne getiriyor. Biz bunu nasıl göremeyiz? Evrenden ayrı nasıl yaşayabiliriz biz? Gökleri Fatih'i tabiri caizse Allah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a mübarek işaret parmağıyla gökyüzündeki ayın ikiye bölünmesini, miraca çıkmasıyla kainat ayaklarının altında adeta kaldırım taşı gibi kalmışsa bu neyi ifade ediyor? Öyleyse ilim ve din iç içe olması lazım. Birbirinden ayrı düşünmek mümkün değildir. İşte o dönem Hazreti Üstad'ın gelip aklın nuru, şu ifadenin orijinalliğine ve mükemmelliğine bakar mısınız?
Evet.
Aklın nuru fünunu medeniyedir. Müsbet ilimlerdir. Vicdanın ziyası ulumu diniyedir, dini ilimlerdir. İkisinin imtizacıyla, birleşmesiyle hakikat tecelli eder, gerçek ortaya çıkar. İkisinin iftirakıyla, birbirinden ayrılmasıyla birincisinden şüphe, ikincisinden taassup meydana gelir. Çünkü pozitif ilimler insanın bütün sorunlarına cevap verebilecek enerjiyi kendisinde bulamaz. Soralım şimdi müsbet ilimlere. Ben öldükten sonra ne olacak?
Topraklaşacak, çürüyecek.
Topraklaşacak. Bundan mı ibaret? Benim ruhum ölümsüzlük istiyor. Ben sevdiklerimle beraber olmak istiyorum. Nasıl izah edeceksin bunu? Hangi müsbet ilim bunu izah edebilir? Ama suyun kaynama derecesiyle alakalı ona müracaat etmem lazım benim. Suyun kaldırma kuvvetiyle alakalı ona müracaat etmem lazım. Fizikte rezonansı ele alırken ben müsbet ilme müracaat etmem lazım. Aynı frekansa sahip iki cismin birisi titreştiğinde diğerine titreşmesine rezonans denir. İkisini bir ben nasıl mütalaa edebilirim? İkisi birbirini tamamlıyor. Diğerine taassup, birincisine şüphe meydana gelir. Ama ikisini yan yana getirdiğiniz zaman, iç içe koyduğunuz zaman, hatta beraber karıştırdığınız zaman hakikat tecelli eder diyor. Şimdi böyle bir zamanda böyle bir ufuk ötesi insan yanına gelen talebelere, Kastamonu'da öğrencilere, öğretmenlerimiz Allah'tan bahsetmiyorlar dediği zaman siz kitapları okumuyor musunuz? Fizik, kimya, biyoloji, astronomi, tıp okumuyor musunuz bunları? Hepsi bunlar Allah'tan bahsetmiyor mu?
Olaylara bir başka bakış açısını kazandırması bakımından. Şimdi ben bunu okuduktan sonra her bir okuduğum ne varsa oradan Rabbime ait bir kapı açmaya çalışıyorum. Toprağa bakarken Rabbimi görmeye çalışıyorum. Güneşe bakamadığım zaman o parlaklıktan ona ait bir mana çıkartmaya çalışıyorum. Gece gökyüzüne baktığım zaman çıplak gözle 6000 tane yıldız görebiliyorum. O yıldızların arkasında, verasında nelerin olduğunu fark etmeye çalışıyorum. Ve Rabbime giden bir kapı olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Elhamdülillah. Değerli hocam, Üstad aynı zamanda bu usulü ve bu metodu gençlerin üzerinde de görmek istiyor. Onlara yeni bir ufuk katıyor. Daha doğrusu bunun da ötesinde Üstadın hayalinde, tahayyülünde bir gençlik profili var. Bunu soracağım ama kısa bir ara diyelim isterseniz.
Tabii ki.
Akabinde konuşalım.
Tabii ki.
Peki.